Esselamu Aleyküm sevgili Ahenkli Yaşam TV izleyicileri ve takipçileri. İlm-i Ledün yolculuğuna devam ediyoruz. B sırrıyla Bismillah diyelim ve ilm-i ledün yolculuğuna devam edelim efendim. Kişi bilmezlikle benim vücudum deme gafletine düşer. İşte cumartesi yasağı kişinin kendine işleyiş nispet etme gafletini terk etmesidir. Allah'a teslim olması, bir daha kendine varlık nispet etmemesidir. İşte Şabat, Şebt günü, beden gemisinin delinmesi, yani bedenin işleyişinin Allah'a ait olduğunun idrak ve teslimiyetidir. Hızır'ın gemiyi delmesi Musa'ya, bu beden sana ait değil, sahibine ait işaretidir. Kişi bedenin Allah'a ait olduğunu idrak ettiğinde, o beden Allah deryasına dalar gider ve kaybolur. Nasıl ki Hızır gemiyi deldi, gemi deryaya daldı, kayboldu. Fail hakikatine eren kişi de Allah'ın deryasına teslim olacaktır. Allah'ın sonsuz deryasında her kişinin bedeni bir gemidir. O gemi deryada evvelden ahire akar gider. O geminin üstadı Allah'tır. Kişi o gemiyi kendine nispet etmemelidir. Hızır'ın gemiyi delmesi, deryaya batırması, bedenin sahibine teslim edilmesi hakikatidir. 72. ayeti celilede mealen dedi ki, doğrusu sen benimle birlikte olmaya güç yetiremezsin diye sana demişti. Musa geminin delinmesi, suya batması olayını kabul edememiş, hemen içinde bir itiraz oluşmuştu. Ona hikmetine eremediği şey hakkında sabredemezsin diye bildirilmişti. Musa, sen onun sahiplerini boğmak için mi deldin demişti. Elbette bu vücut bedeninin zannı boğulmaydı.
Boğulmalıydı ki vücudun asıl sahibi anlaşılmalıydı. Hızır Musa'ya söylediklerime, yaptıklarıma sabretmeye güç yetiremezsin demişti. Hızır ile yolculuk yapmak kolay değildi elbette. Kendi bildiklerinden vazgeçmek kolay değildi. Kişi kendini bilmiş sanırken bambaşka bir alan açıldığında elbette ilk anda kabullenmek kolay değildi. Musa din diye bildiği şeylerin bir bir yıkıldığını anladığında sarsıldı, kabullenmek istemedi. Firavun'un sarayında üstünlük içeren bir din anlayışı ile büyümüştü. Kendini büyük gören, başkalarını hor gören bir anlayışla büyümüştü. Kendini büyük gören, başkalarını hor gören bir anlayışla büyüdüğünün farkında değildi. Kendini yüce görürken birden Hızır, sen yüce değilsin, yüce olanı anlamalısın diye uyarmıştı. Ve Musa'nın inancını sarsmıştı. Kur'an'da ne güzel bildirilir. Atalardan öğrendiğin, kendini yüce gösteren bir din anlayışını gözden geçir. Araf Suresi 28. Bir benlik içinde kendilerini büyük görenler derler ki, biz atalarımızı da bu yolda bulduk ve bu bize Allah'ın hükümleridir. De ki, benlik içinde olmak, haddi aşmak kesinlikle Allah'ın hükümleri değildir. Sizler Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylüyorsunuz. Musa da kendini yüce gören, bilmiş gören bir Firavun ailesinden geliyor. Elbette bu zamana kadar öğrendiği, bildiği şeyleri terk etmesi kolay değildi. Hızır'a nasıl itiraz etmesin? Hızır ona, vücut gemin senin değil, onu deldir, ummana daldır demişti. Bunu hemen kabullenmek nasıl olabilirdi? İlmi bir hakikate erişmek için tefekkür gerekti, sabır gerekti, tenezzül gerekti, irfan gerekti. Musa henüz bu güce erişmemişti. Ama erişecekti. O artık ilm-i ledün yolu üzereydi. O yola baş koymuştu.
Hızır'ın elinden tutmuştu. Hızır'a inanmıştı. Görmek istediği Rabbini o gösterecekti. Elbette bu yol kabullenmenin, dalgalanmanın sarsıntılarıyla geçecekti. İtirazlar olacak, sarsılmalar olacak, heyecanlar olacak ve gönül böyle oluşacaktı. İlmi tevhid yolculuğu başlayanın aklında anne babadan öğrenilen bir din anlayışı vardı. O din anlayışını analiz etmek, o yargısal alandan kurtulmak elbette kolay değildi. Hakikatler elbette sabredene, hikmete erişene açılacaktır. Dedi ki, unutmam sebebiyle beni eleştirme ve hükümleri anlamamda bana zorluk yükleme. Musa sabretmeye, isyan etmemeye söz vermişti. Unuttuğu sözü hatırladı ve yeniden tövbe etti. İlm-i ledün yolculuğuna başlayan her kişi derin bir sarsılma içinde sarsılmış, itirazlar etmiş, sabredememişti. Musa yaptığı itirazdan dolayı pişman olmuş ve özür dilemişti. Pişmanlık elbette önemliydi. Yola tekrar sarılmak için içsel bir muhasebeydi. Zahirde din adına anlatılan bilgilerle ilm-i ledün yolunda sunulan ilmi bilgileri kıyaslamak derin sarsılmalar meydana getiriyordu. Daha önce göklerde bir yerlerde olduğuna inanılan ve böyle anlatılan bir Allah inancı içindeyken, şimdi o sana şah damarından yakındır diye bildirilen bir Allah inancıyla tanışıyor ve sarsılıyordu. Kaf suresi 16'da biz ona şah damarından daha yakınız. Elbette Allah hakikatine erişebilmek için sarsıntılar oluyordu. Sarsıntı olmadan, titremeden hakikatlere erişilmiyordu. Evet, neydi Allah? Hiç görünmeyen miydi? Yoksa her an görünen miydi? Gökte bir yerde miydi? Bize şah damarından yakın olan mıydı? Varlığın dışında mıydı, içinde miydi? Varlığın içini de dışını da saran mıydı? Şekli, şemali, gözü, kulağı, bir vücudu var mıydı? Görür, işitir mi? Görür, işitirse görmesi, işitmesi nasıldı? Kızması, öfkelenmesi olur mu? Onun da bizim gibi ihtiyaçları olur mu? Gökte miydi, yerde miydi?
Gökte ise neredeydi? Evrenin içinde miydi, dışında mıydı? Yalnız başına mıydı? Yanında yardımcıları var mıydı? Evet, neydi Allah? İlm-i ledün yolculuğu bu hakikate cevap bulma yolculuğu idi. Elbette aklımızda din diyerek anlatılan o kadar asılsız bilginin yükü varken, korkular, yasaklar varken bu yükleri bırakmak nasıl kolay olsun? İşte insan bundan dolayı itiraz ediveriyordu. Kendi bildiğini doğru sanıyordu. İnsanoğlu varlıktan gelen akışı okumayı öğrenmemişti. İnsanoğlu kitaplarda yazılan bilgileri ve dillerden akan sözcükleri din sanıyordu, hakikat sanıyordu. Yetiştiği ailenin inanç bilgilerinden farklı bilgilerle karşılaştığı zaman itiraz ediyordu, karşı çıkıyordu. Musa da itiraz etmiş, sabredememiş ve hatasını anlamıştı. Musa özür dilemiş ve yine yönünü Hızır'a döndürmüştü. 74. ayeti cellede mealen, böylece devam ettiler, sonra da bir gençle karşılaştılar, sonra da o ona yazık etti. Dedi ki, sen öz varlığından başka bir şey olmayan, hali de temiz olan bir kişiye nasıl yazık edersin? Andolsun ki sen ne kötü bir şey yaptın. İlmi tevhid yolculuğu yeni bir makamda devam ediyordu. Makam makam hakikatler açılıyor. Her bir makamın nice sırları yavaş yavaş çıkıyordu. Musa yeni makamda yine hayret veren şeylere şahit oluyordu. Hızır bir çocukla karşılaşıyor ve o çocuğu etkisiz bir hale getiriyordu. Çocuğun hayatına son veriyor, yeni bir hayata kapı açıyordu. Bu ayette geçen gulam kelimesi çocuk, genç anlamına geldiği gibi esir, köle anlamlarına da gelir. Şunu çok iyi düşünmeliyiz. Aklımız ve gönlümüz neye esir oluyor? Vücudumuzdaki Allah'ın hakikatlerini görmezden gelerek nelere hapsediyoruz? Hızır'ın çocuğu öldürmesi diye anlatılan kıssadaki mesajı iyi anlamalıyız. Bu çocuğu zahirde yaşayan bir çocuk olarak düşünmeyelim. Hangi kamil insan bir çocuğu gelecekte kötü biri olacak diye öldürebilir? Bu çocuğu kendi içimizde doğan duygu ve düşünceler olarak düşünelim.
Hızır'ın hayatına son verdiği çocuğu, içimizde kötülüklerin kaynağı olan doğuşlar olarak düşünelim. İnsanın içinde Habil boyutu ve Kabil boyutu vardır. Biri zulmani doğuşların yeridir, biri rahmani doğuşların yeridir. Hangisi doğar, bedeni etkisi altına alırsa kişinin hali de öyle olur. İçimizde doğan zulmani doğuşlar büyür gelişirse zalim bir kimse oluruz. İçimizde doğan rahmani doğuşlar büyür gelişirse de salih bir kimse oluruz. Hızır'ın hayatına son verdiği çocuğu Musa'nın içindeki firavunluktan kalan duygu ve düşünceleri olarak düşünelim. Musa, Hızır ile yolculuğunda firavunluktan kalan içindeki kötülüğe kapı açacak tüm duygu ve düşünceleri yok etmeliydi. Kişi, kendine nispet ettiği Allah'a ait olan sıfatları, hayat benim, ilim benim, irade benim, ben görüyorum, ben işitiyorum, ben kudret sahibiyim, ben kelam sahibiyim diyerek nasıl bir gaflet içinde olduğunu anlamalıydı. Hayatına son verilen çocuğu, hayat benim zannının yok edilmesi gerektiğinin işareti olduğuydu. Hay sahibi Allah'tı, kimsenin kendine ait diriliği yok idi. Hızır'ın Musa'ya açtığı yeni kapı Musa'yı derinden sarsmış, Musa yine itiraz etmişti. Ne yaptın sen? Niye masum bir çocuğa kıydın demişti. Musa'ya göre masum olan Hızır'a göre değildi. Musa görünüşe göre karar verdi ama Hızır gelecekte olana görerek karar verdi. Gelecekte olanı görmek ilm-i ledün ehline nasip olurdu. Hızır sokakta oynayan bir çocuğa mı kıymıştı? Yoksa içimizde olan zalimlik getirecek olan duygu ve düşüncelerin ortadan kaldırılması gerektiğini mi bildirmişti? Musa'nın kıssasında Firavun, kendi otoritesi bitecek korkusuyla yeni doğan İbrani erkek çocuklarını öldürtmemiş miydi? Burada Firavundan maksat, kişinin firavunlaşmış yani kibre düşmüş duyguları, hisleri, bilişleridir.
Eğer kişi kibirli bir duyguda ise bu kişinin gönlünde doğan hakikat, ilmin düşünceleri ilk anda yok olur gider. Ta ki akıl kibir duygusundan temizlensin, kurtulsun. Nasıl ki Musa kıssasında Firavun hakimiyetinde ilk doğan İbrani çocukları yok edilir. Sonra Musa hakimiyetinde de Firavun'un ilk doğanı ölür. Yani kişinin bedenine kibir hali hakimse o gönülde irfaniyet doğuşu olmaz. Kişinin bedenine ilmi irfan hakimse o gönülde kibir hali doğuşu ilk anda yok edilir. <coughs> İşte Musa kıssasında Hızır dediğimiz kamil kişiden gelen Hakk'ın mesajı, kişi kendi aklında ilk anda doğan tüm kötülük düşüncelerini, duygularını, hislerini yok etmelidir. Kişinin aklında birine kızgınlık geçtiği ilk anda bunu yok edemezse, kızgınlık öfkeye, öfke hiddete, hiddet kine, kin nefrete, nefret intikama, intikam savaşa dönüşür. Kişi içinde dedikodu yapma doğuşlarını yok etmezse, dedikodu çekiştirmeye, çekiştirme küçük görmeye, küçük görme de kişiyi kibre düşürür. Hızır kıssasında bizlere içimizden geçen tüm kötülük doğuşlarını yok edin mesajı vardır. Eğer bunları yok edemezseniz, ilmi irfan doğuşu sizlerde olmaz mesajı vardır. Kişinin merhamet ehli olması için doğan rahmani duyguların gelişmesiyle mümkündür. İşte Hızır kıssasında sunulan muhteşem mesaj budur. İçimizden geçen tüm kötülük doğuşlarını yok edelim. Bizleri her türlü fitneliğe, fesatlığa, gurura, kibire düşürecek olan ilk doğuşları yok edelim. Bizleri her türlü ikilik hallerine düşürecek olan tüm duyguları yok edelim. Makam, mülk, şöhret gibi bizi esir alacak duyguları yok edelim. Bizleri kul hakkını yemeye, çalıp çırpmaya, birine zarar vermeye yol açacak her türlü duyguyu yok edelim. Musa'ya bu makamda sunulan dersler, tüm sıfatların Allah'a ait olduğudur. Kişi, Allah'a ait olan sıfatları kendine nispet etmemelidir. Kişi, Allah'a ait olan sıfatları kendine nispet ederse, firavunlaşır, zalimleşir. Kişi, kendi vücudundaki hayatın sahibi değildir. Hiçbirimiz kendi vücudumuzdaki kudretin sahibi değiliz. Gözümüzdeki görme niteliğini biz yapmadık. Gözümüzü de biz şekillendirmedik.
İşitme tecellisi bize ait değildir. İşitme organımızı biz şekillendirmedik. Vücudumuzda olan sıfatları iyi anlamalı ve tüm sıfatların Allah'a ait olduğunu idrak etmeliyiz. Bu cümle alemi ihata eden sıfatlar Allah'ın sıfatlarıdır. Cümle varlık Allah'ın sıfatları ile donatılmıştır. Kişi gaflete düşerek sıfatları kendine nispet eder. İşte kişi düştüğü bu gafletten kurtulmalıdır. 75. Ayet-i Celle'de mealen dedi ki doğrusu sen benimle birlikte olmaya güç yetiremezsin diye sana demiştim. Evet, Musa yine dayanamamış itiraz etmişti. Elbette kolay değildi. Bu zamana kadar öğrendiği şeyler bir bir yıkılıyordu. Delinen geminin kendi vücudu olduğunu idrak etmek kolay değildi elbette. Öldürülen çocuğun zalimliğe yol açacak olan kendi duyguları ve düşünceleri olduğunu anlamak, bunları yok etmek elbette kolay değildi. Kabillikten vazgeçmek kolay değildi. Musa derin derin düşündü, içimizde neleri öldürüyoruz, neleri yeşertiyoruz. Duygularımız ve düşüncelerimizle kendimizde neleri öldürüyoruz, neleri aktif ediyoruz. Olumlu ya da olumsuz düşüncelerimiz bizdeki hangi duyguları öldürmeye başlıyor, hangi duyguları hareketlendiriyor? Musa yavaş yavaş Habil ve Kabil'i kendinde buluyordu. Kendine vücuduma hangi duygular hakim diye soruyordu. Rahmani duygular mı, şeytani duygular mı? Firavun mu, Hak mı? Şeytani duyguları görebilmek ve onları yok edebilmek kolay değildi. Hakkı bilme yolunda nice makamlar geçilecektir. Nice makamda kendine nispet ettiklerin bir bir terk edilecektir. Gönül evi temizlenecektir. Gönlümü kime ev ettim? Allah'a mı yoksa şeytani duygulara mı? Hz. İbrahim Mina'da taşlanacak 3 şeytan koymuş. İnsanlara kendinizdeki 3 şeytanı bulun ve onları taşlayın, yani uzaklaştırın diye seslenmiş. İnsanın gönlü bir evdir. O evde ya şeytani düşünceler vardır ya da Allah sevgisi vardır.
İnsan gönlünü temizlemişse orada şeytan olmaz. Şeytan olan gönülde Allah olmaz. Allah olan gönülde şeytan olmaz. Şeytanlık, varlığın eşya boyutunda kalıp haktan kopmak, yani haktan uzaklaşmak ve her türlü kibrin içine düşmek demektir. Her türlü kibrin içinde olan kişi, her türlü zulmü yapmaya meyillidir. İşte kişide olan zulüm duyguları yok edilmelidir. Hızır'ın Musa'ya işaret ettiği hakikat budur. Elbette kendinde şeytanı bulmak, onu yok etmek gerekti. Mina'da taşlanan üç şeytanın sırrı nedir? O üç şeytanı taşlamanın hikmeti nedir? Mina'da taşa taş atmak mıdır şeytan taşlamak? Yoksa kendimizdeki şeytani yapıyı uzaklaştırmak mıdır şeytan taşlamak? Kişideki üç şeytan boyutu nedir? Kişi kendindeki bu üç şeytanı nasıl tanır? Kendimizdeki üç şeytan halini görebildik mi? Ve o üç hali kendimizden uzaklaştırabildik mi? Ve bunu yaşantımıza geçirebildik mi? Kendimizdeki üç şeytanı taşlamadan, yani kendimizden uzaklaştırmadan Müslüman olamayacağımızı anlayabildik mi? Nedir kendimizdeki üç şeytan? Nedir o üç şeytanın tuzakları? Şeytan kişiyi ne ile kandırır? Kişide hasetlik, fesatlık, kin, nefret, kavga, cimrilik gibi huylar şeytanın çocukları olabilir mi? Ve bunlardan oluşan kibir baş şeytan olabilir mi? Nisa suresi 120'de şeytan gururdur, kibirdir der. Şeytan denilen gururdu, kibirdi, zalimlik yaptıran her türlü duygu ve düşünceydi. İşte kişi şeytanlığı teslim alma konusunda zorlanır. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şeytanımı teslim aldım derken bizim de teslim almamız gerektiğini belirtiyordu. İşte Musa'nın Hızır'a ikide bir itiraz etmesi, sabır edememesi, kendi şeytanını teslim alabilme mücadelesi idi.
Şeytanı teslim alabilmek için güç gerekiyordu. Hızır bunu bildiğinden dolayı Musa'ya benimle birlikte olmaya güç yetiremezsin diyordu. Şeytanı teslim almanın tek yolu Allah'ın gücüyle güçlenmekti. Musa onun için sabretmeliydi. 76. ayet-i celilede mealen dedi ki, eğer bundan sonra sana itiraz ederek bir şey sorarsam artık benimle arkadaşlık etme. Umarım benim özrümü kabul edersin. Musa Hızır'dan yine özür dilemiş. Özrümü kabul et demişti. Tevhid yolunda kusurunu görmek, onu tamir etmek ariflikti. Musa bu sefer daha iddialı konuşmuş, sana karşı çıkarsam artık benimle arkadaşlık etme diye hükmü koymuştu. Yani kendine sınırlamıştı. Musa'nın gönlü Hızır'ın anlattıklarının ve yaptıklarının haktan olduğunu biliyordu. Ama Musa daha aşması, öğrenmesi gereken çok şey olduğunu da biliyordu. İçindeki rahmani duygular ile şeytani duygular savaş ediyordu. Bakalım hangisi kazanacaktı? Firavun'un sarayında iken şeytani duygular kazanmıştı. Rahmani duyguları baskılanmıştı. Şimdi Hızır ile arkadaşlık ediyordu. Hızır ile yapılan yolculukta rahmani duygular kazanacak, şeytani duygular teslim alınacaktı. Musa bunu yavaş yavaş anlamaya başlamıştı. Ayette geçen sahip kelimesi arkadaş demektir. Sahip, eshab, sahabe aynı kökten gelen kelimelerdir. Aynı duyguda, düşüncede, aynı amaç ve mücadelede buluşan demektir. Arkadaşlık, dostluk makamı ashab makamıdır. Aynı duygu ve düşüncelerde yol almayanlar arkadaş, dost olamaz. Onların birbirine yaklaşımı kendi hevasal istekleri içindir. Ashab makamı hak yolunda buluşanlar içindir. Dost, arkadaş hak yolunda hakkı dost edinenler içindir. Onun için Kur'an'da siz sadece Allah'ı dost edinin ayeti vardır. Maide suresi 55. Allah'ı dost edinenler birbirine dosttur, arkadaştır. Efendim yolculuğumuzu bugün de burada sona erdiriyoruz. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.